Demokrasi ve Atılım Partisi İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararının iptaline yönelik Danıştay'a dava açtı. Açılan davada artık susmayacağız, şiddete uğrayan her bir kadın için adaleti sağlayana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz mesajı verildi.
Demokrasi ve Atılım Partisi İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararının iptaline yönelik dava açtı. Tüm Türkiye'de Deva Partisi olarak eş zamanlı açılan davanın bildirisini Elazığ'da Avukat Şeyma Yüksel okudu.
Türkiye yirmi Mart gecesi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile resmi adı kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi, bunlarla ilgili mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi olan kamuoyunda İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen sözleşmeden alelacele çekildiğini resmi gazetede yayımlayarak bildirmiştir. Oysa ki bu karar anayasanın seksen yedi, doksan ve yüz dört maddeleri göz önüne alındığında yok hükmündedir.
Deva Partisi Elazığ İl Kadın Çalışmalarından sorumlu Başkan Yardımcısı Nihal Çiçek Aydın, yaptığı açıklamada şiddetsiz bir dünya için mücadele etmeye devam edeceklerini söyledi.
Danıştay yetkililerinden beklentimiz, İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilmenin iptaline yönelik açtığımız davanın kararını hiçbir etki altında kalmadan tüm şiddet gören kadınların vicdanlarını hissederek, vicdanlarının sesini dinleyerek Türkiye'deki tüm kadınlar için vermeleridir. Biz kadına yönelik şiddete sessiz kalmanın şiddete ortak olmak anlamına geldiğini bilerek, şiddet sustukça çoğalır diyerek şiddet karşısında susmayacağımızı kamuoyuna ilan ediyoruz. Şiddete uğrayan her bir kadın arkasında susmayan devalı kadınlar olarak duracağımızın bilinmesini istiyoruz.
Merkez İlçe Başkanı Avukat Mehmet Kangal da partileri tarafından başlatılan bu süreci sonuna kadar takip edeceklerini söyledi.
İstanbul Sözleşmesi iki bin on bir yılında meclisimizdeki tüm partiler tarafından oy birliğiyle kabul edilmesine rağmen ve ortak iradeyi yansıtmasına rağmen Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile tek bir imza ile yürürlükten kaldırılması esasa ve usule aykırı olmaktadır. Yetki ve usulde paralellik ilkesi gereğince alınan karar yok hükmündedir. Bu sürecin başarılı bir şekilde takibini yaparak ve Danıştay'ın da açtığımız dava sonucunda kararın geri çekileceğine, yok hükmünde sayılacağına olan inancımızı korumaktayız.